Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Dijital Sirke. Ben Kane'im ve dikkatinize palyaçoyu sunuyorum. Bu Pomni. Aa, bunlar kim anneciğim? Ben korkuyorum. Ah, ne kadar havalı bir şey. Merhaba çocuklar, ben Ragata'yım. Selam. İşler nasıl gidiyor yaramazlar? Ben Jax tavşanıyım. Havuca bayılırım. Bu gerçekten bir şov olacak. Herkese iyi izlemeler. Ve başlıyoruz. Anneciğim, hangi düğmeye bassam bu olsun? Korkuyorum. Harika bir seçim Pomni. Biraz sihir ve korkunç bir iksir alıyorsun. Oh, ne kadar kokuyor berbat. Ah, ben boğulmadan hemen ondan kurtulmalıyım. Bu ne? Bu, bu berbat, ilginç, sümüğe benzeyen şey de ne? Kokusu berbat, iğrenç bir şey. Aman tanrım. Ne kadar iğrenç. Ben tatlı bir şey olacağını düşünmüştüm. Bende ise ejderhanın sümüğü var. Ay, yardım edin. Oh, sanırım Pomni'ye yardıma ihtiyacım var. Tamam. Aa, ne kadar da iyi döndüm. Ama bu iğrenç şey berbat. Ha, yapamıyorum, bu çok komik. Tamamdır. Pomni kendi seçimini yaptı. Demek şimdi Ragata'nın sırası. Ama hangisine basacağımı bilmiyorum. O yüzden gözümü kapalı basacağım. Kane, orada iyi bir şey var değil mi? Bir düşüneyim. Tabii ki sihir gerekiyor. Dikkatinize kocaman bir kova patlamış mısır. Muhtemelen dünyanın en büyük kovası. Aa, bu ne böyle, bu ne böyle? Aha, durun bir dakika. Tanıdık bir koku alıyorum. Aha, bu görünüşe göre patlamış mısır. İşte bu şans. Oley, ona bayılırım resmen ve hep yemeğe hazırım. Her şey yolunda mı Ragatha? Oh, hayır gözüm. Aman tanrım, bu da ne böyle? Aa, gerçekmiş. Berbat, iğrenç. Oh, teşekkürler. Şimdi iyiyim. Hoş geldin yerine dostum ve kaçma bir daha. Tamamdır, sıradaki Jax. Sonunda, ben çoktan bekliyorum sizi. Hazırım. Oh mama, bu ne böyle? Arı balı alıyor. Afiyet olsun. Vay canına. Ne kadar sıra dışı ve tatlı kokuyor. İşte bu. Durun. Bu gerçekten bal mı? Ben bala bayılırım. Harika, çok lezzetli. Çok tatlı ve keyifli bir şey.
Mutlu olduğun için ben de mutluyum. Oh, hayır, kötü oldu. Orada arılar var ama. Ne? Arı, arılar mı, kurtarın? Of ya, kötü oldu arılar. Ben sizin balınızı yemedim. Oh, uçup gittiler. Geçti. Aa! Kim attı bana bunu? Ne söylediğini anlamıyorum. Geri dön. Şimdi hangi düğmeye bassam? Belki bu olur. Hayır, belki bu. Tamam, buna basayım. Karar verildi. Sarıyı seçiyorum. Bana bir dakika verin hanımefendi. Domates soslu mükemmel bir kavanoz fasulye sizi bekliyor. Parmaklarını yersin resmen. Ah hayır, ıslak, korkutucu ve iğrenç bir şey olmadığı sürece her şeye dayanmaya hazırım. Fasulyeden nefret ederim. Ay. Ağlama çocuğum. Çoktan bitirdim. Ama bunu hiç sevmedim. Baksanıza şuna. Bunu yemeyeceğim asla. İğrenç. Tamam, fasulyeyi sevmediysen bir şey yapamam. Pomni, hazır mısın? Portakalı soydum, başucuma koydum. Hayır, bu kötü bir düğme. Kırmızıya bassam iyi olur. Belki lezzetli şey olur. Aa, belki de başkasına basmalıydım. Seçim yapıldı. Bu da bizim diş macunumuzu Pomni'ye ısrarla vermek zorundayız. Ay hayır, yeter ki. Merhametli ol. Şimdi tamamen ıslak olacağım. Of ya, olamaz. Kahretsin. La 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 la. Sorun nedir? Ha Pomni, hadi seni diş fırçasıyla fırçalayayım. Ne? Fırçalamak mı? Hayır. <laughs> Aslında bu çok eğlenceli. Hoşuma gitti. Aa, arkamı da evet sırtım. Çok iyi. Teşekkürler Ken. Rica ederim. Kim çağırıyor beni? Jax, seçim yapmaya hazır. İyi ya. Ay, biraz sert vurdum sanki. Burada birinin düğmeye bastığını duydum. Harika. Jax'imiz bir paket tatlı yüzük alıyor. İşte bu halkalar. Çok şanslı yemekler. Vay canına, bu ne böyle? Vay canına, mısır gevreği aldım. Bayıldım. İnanılmaz resmen. Teşekkürler Kane. Afiyet olsun. İyi misin? Evet. Mutluyum çok. Burada bir sürü halka var. Bir yıl kadar yetecek bana. Ne var orada? Süte ne dersin dostum? Herhangi taze halkaları sütle içmek çok daha lezzetli. Aa, ne kadar soğuk. Bekle Kane. Yeter. İşte bu kadar. Şimdi tavşanımız bir dolusu lezzetli yiyecek aldı. Jax, memnun musun? Ha, hayır, görmüyorum onu Jax. Ah, ne kadar da soğuk burası. Aslında ben yüzmeyi sevmiyorum.
Of ya, çok zor seçmek. Bilmiyorum, yanılamam. Tamam, sarı olsun ve savunmaya hazırım. Bekle, ellerini sallama dostum. Sana bir sürprizim var. Bir kova Nutella alıyorsun. Bu bir rüya resmen. Hmm, ilginç bir koku. Oh, vay canına. Bu çikolataya benziyor. Daha doğrusu çikolata ezmesine. Evet, işte bu. Gerçekten bu düşündüğüm şey mi? Nutella mı? Bayıldım. Bu hayatımın en güzel günü. Hmm, vay canına, mutluyum. Çok teşekkürler Kane. Bu çok lezzetli. Tamamdır, oldu olmadı. Basıyorum. Harika. Bizim sevgili Pomni'miz bu kocaman kızartılmış patatesi alıyor. Afiyet olsun. Ah, bunlar hamam böcekleri mi? Böcekler mi? Korkuyorum. Ah, durun. Bu sanırım patates kızartması. Evet, ne kadar sıcacık, tuzlu ve çıtır çıtır. Hey, ama ketçap nerede? Oh, tabii ya, nasıl da unutmuşum. Bir dakika, bir saniye. İşte burada. Tamamdır Pomni, al bakalım. Daha da lezzetli olsun. Oley! Durun bakalım, bu ketçap mı? Evet, ketçapmış. Harika. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Cesur olmam gerekiyor ve parlak bir düğme seçmem gerekiyor. Kırmızı olsun. Beni henüz hayal kırıklığına uğratmadı. Kimse düğmeye mi bastı? O zaman afiyet olsun. Bir tane sosis, hepsi bu mu? Eğlenceli. Başka bir şey alabilir miyim? Bir saniye, teknik sorun var. Aa! Vay canına. İşte bu. Ne kadar havalı. Sosislere bayılırım. Harika. Çok mutluyum. Ah Kane, teşekkürler sana. Çok mutluyum. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğenmek tuşuna bastığınız için teşekkürler çocuklar. Yorumlarda yazın hangi kahramanı daha çok seviyorsunuz. Görüşürüz. Güle güle.